Gaziantep'te İpek Yolu'nda meydana gelen kazada beş kişi yaralandı, beş otomobil kullanılmaz hale geldi. Edinilen bilgilere göre İpek Yolu'nda seyir halinde bulunan özel halk otobüsü bir otomobilin aynasına çarptı. D dört yüz karayolu üzerinde meydana gelen kazada özel halk otobüsü ve otomobil sağa yanaşıp rapor tutmak istedi. Tam bu sırada makas atarak hızlı bir şekilde gelen başka bir otomobil, duran araca çarpmamak için ani manevra yapınca sağ tarafta bulunan ağaçlara çarparak karşı şeride geçti. Olayda beş otomobil kullanılmaz hale gelirken beş kişi de çeşitli yerlerinden yaralandı. Yaralılar olay yerine gelen ambulanslarla hastanelere sevk edilirken İpek yolu yaklaşık bir saat boyunca iki yönlü trafiğe kapandı.
Otobüs de otobüs kuryer aracın aynasını kırınca yolunu sağına çekmişler. Yolda bir sorun oluşmuş. Arkadan gelen genç gençlerin kullandığı hızlı araç vurup öbür aracı öbür şerite atmış. O, o da öbür arabaca vurmuş. Vallahi burası böyle işte, gençler yapabilecek bir şey yok.
Sizce kaç yaralı var?
beş altı yaralı var. beş de araç var kazada. Durum bu.